İç Giyim Sanayicileri Derneği ve Çorap Sanayicileri Derneği tarafından bu yıl dördüncü kez düzenlenen ve sektörün en büyük buluşması olan Linexpo iki bin on dokuz İstanbul Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Gelin şimdi hep birlikte Linexpo iki bin on dokuzu gezelim ve iç giyim sektörünün nabzını tutalım. Bu yıl Linexpo'da on bin metre üzerinde satılabilir alanda tam iki yüz elli marka yer alıyor. Heyecanımız çok büyük çünkü seksen ülkeden otuz bin ziyaretçi fuarımızı gezecek.
We come from Algeria.
أشتري ملابس.
من ليبيا.
من الأردن.
İran'dan katılmışım.
Lebanon.
Linexpo iki bin on dokuza geçen seneye göre tam iki katı bir oranda üç bine yakın online davetiye başvurusu oldu.
عجبني عجبني.
ثمانية عشر طبعا الموديل.
اه حلو، في تغيير يعني حلو السنة.
Замечательно.
Каждую выставку бы посещали.
Çok güzel gelişiyor.
Ve başarılı işler çıkarıyor arkadaşlarımız.
İnşallah lazım, lazım.
Türkiye'deki en kapsamlı, uluslararası bir fuar diyebiliriz.
heyecanlı,
Farklı ülkelerden müşteriler var.
Katılım artarak devam ediyor.
Bu sene daha çok verim aldım.
Çok iyi geçiyor.
Çok başarılı bir fuar.
Çok güzel çalışılmış.
Her sene üstüne koyarak büyüyor.
Fuar her şeyle dört dörtlük.
Bütün Arap ülkeleri şu anda burada.
Yabancı müşteri ağırlıkta.
Dünyanın birçok yerinden insanlar var.
Yeni müşteriler edindik. Yapılması gereken her şeyi yaptılar.
TİGSAD'a çok teşekkür ederim.
Bu fuar alanı bize yetmiyor artık.
Dünyanın birçok ülkesinden satın almacıların adeta akın ettiği Linexpo'da Türk iç giyim sektörünün markaları yeni kreasyonlarını görücüye çıkardı. İhtişamlı geçen dört günün ardından sektör zirvedeki yerini daha da güçlendirdiğini gösterdi.